Bu da İnci hocam.
Merhabalar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İnci, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Şöyle bir alabilir miyiz efendim?
İyi gördük sizi.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Moralin nasıl?
İyi, daha iyiyim. Atlattım biraz.
Toparladın biraz.
Ha, travma olmuştu benim için. Şimdi daha iyiyim, toparlıyorum yavaş yavaş.
Arkadaşlar çok büyük gayretler gösterdiler ama sen de sen de büyük cesaret gösterdin, direndin, motive oldun, elinden gelen bütün gayreti gösterdin.
Evet. Evet. Elimden geldiğince. Evet. Çıktım.
Rabbim bütün sevdiklerine bağışladı.
Evet, çok mutluyum. Yani iyi ki evde tektim, babam yoktu. Çünkü babam oraya sığamazdı, kafasını falan çarpardı. Ben küçüğüm boy, boyum olarak. Hani kıvrılabildim bir yere. Öyle kurtuldum. Evde köpeğimle beraber kaldık. O da iyi, ben de iyiyim.
Küçük olmanın avantajını kullandın.
Herkes iyi. Evet. İyiyiz.
Köpeğimiz de kurtuldu.
Aha, kurtuldu, çok mutlu o şu an. Köpek oteline yerleştirdiler bu gecelik.
Eyvallah.
Öyle.
Eda ile görüşüyor musun?
<laughs> İnci, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim, daha iyiyim.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Çok korkmuştun.
Teşekkür ederim. Ama çok korktum.
İyileşsin. Tekrardan ziyaret etmeye geleceğim ben. Tamam mı canım?
Tamam, teşekkür ederim her şey için.
Bana keman çalacaksın.
Çalacağım söz.
Kemanı dinleyelim. Olur mu?
Olur.
Sen bir an önce iyileş, tamam mı?
Hepimiz.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim her şey için.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
O zor şartlarda damar yolu açmaya çalıştı Eda Hanım.
Evet. Çok zor oldu.
Ama iyisin.
Acıtmamıştır umarım.
Hayır, hayır. Az benim iğne korkum var ama ona rağmen acımadı çok fazla.
Ben özrümü dilemiştim.
Teşekkür ederim her şey için.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hocam
Takibi nasıl planlıyoruz hocam?
şu anda Crush sendromu var. Biraz C K M'leri yüksek. Bir de alt ekstremitede kompartmanı var. Onun için ortopedi yine aynı şekilde fasyotomi açtı. Ama hani genel durumu iyi.
Genel durumu iyi.
İdrar böbreklerinde bir sıkıntı yok şu an için.
İyiyim, iyiyim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rabbim şifa versin.
Amin inşallah hepimize.
Bizleri de unutma.
Unutmam. Çok teşekkür ederim ziyaret ettiğiniz için.
Duadan eksik etme. Olur mu?
Olur, tamam.
Eda Hanım'ı da unutma.
Unutmam.
Seni görmeye ben geleceğim.
Teşekkür ederim her şey için.
Burada senin için uğraşan hocalarını unutmazsın.
Hı hı. Hı hı.
Olur mu?
Hı.
Peki, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet ol.
Size de. Siz de hocam. Görüşmek üzere.
İnşallah.